Merhabalar, Pitpod'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Üçüncü sezon dördüncü bölümde Bahreyn Preseason testlerini konuşacağız. Atan'ın sizler için hazırladığı özel bir bölüm var. Haydi geçelim bölüme. Evet, Ata hoş geldin.
Abi hoş bulduk, merhaba. Ee, bugün bu inanılmaz şey Stake F bir Team çoraplarımla ve e, ekrana gözüküyordur umarım. Ve şeyimle geldim. E, McLaren üst giysimle.
Evet, konuşacağımız takımlara dair.
Bu bir bilgi. Bu bir ön bilgi.
Evet, aynen öyle.
Ayrıca bir de bunaltma bölümümüz var bugün.
Hı hı.
Bunaltıyoruz takımları ya da o pilotları. Artık bu umarım gele-, gelenekselleşir.
Evet.
Derhal geçebiliriz. Ben çok doluyum.
Yani sezon öncesi testler geride kaldı üç gün. Ee,
Evet, artık böyle şey ya şey gibi hissediyorum. Mesela Hamilton transferinden beri e, şey hissediyorum böyle. Ya sezona girdik. Hani böyle o kış tatilinin belini kırdık yani.
hmm. Evet evet tabii canım, artık sezon başlamıştır.
Yani artık şey hak ettik yeni sezonu yani. Öyle hissediyorum.
Evet.
Bu testlerde tam perçinledi bunu zaten.
O şey vardı. Şeyi hak etmiş miydik? Bu Zavadanak dayıda mı vardı?
Zavadanak dayı ne ya?
<laughs> Var ya oğlum şey.
Ne o?
Ee, araba kazası yapıyor. Şeyde Boğaç'ta şeyini yapmıştı. Remix'ini yapmıştı. Zavadanak dayı.
Ha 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 ha. Orada hak etmeyle ilgili bir şey mi vardı ya?
Hak ettin mi mi? Hak ettik mi? Biz bunu hak et...
<laughs> Neyse, o inşallah bu sezonu hak edeceğiz.
O değildi galiba. Neyse.
Pitpot ailesi olarak son videonun izlenmeleri bomba.
Evet evet yani bir ilk defa ilk defa bin izlenmeye ulaştık.
Bombardıman. Ne oluyor?
İnşallah yakında beş bin, on bin, yüz bin.
yüz milyona gidiyoruz ya. Çok az kaldı.
Evet evet bunları da kutlayacağız.
Evet.
Ee, ve şeyle girelim yani senin özel bölümüne gelmeden önce konuşmamız gereken performanslar var.
Evet. Evet.
Ee, ya Red Bull'u açmayalım. Red Bull'u bir kenara koyalım.
İşte aynen, aynen.
İkinci sıra için kapışan Ferrari ve Mercedes görüyoruz gibi.
Bir de belki McLaren. E, ikinci sıra için belki.
Evet, aynen.
Çünkü yani tamam böyle bir Red Bull deniyor. iki üç Ferrari Mercedes sıralama belli değil.
Hı hı. Evet.
dört McLaren ama çok yakın.
Aynen öyle.
Böyle uzak değil yani. Ya geçtiğimiz bölüm şimdi çok izlendi dedik. Bir de e, bir telefon yedekleyicisi, telefon tamircisi bir beyefendiden bir mesaj gelmiş galiba.
Evet.
Demiş ki ben bu sağdaki arkadaş, yani ben, onun oturuşunu hiç beğenmedim. Ya e, sevgili üstad, ne yapalım? Yani biz göbekli memeli insanlarız. Bunları kapatmak için bacak bacak üstüne atmak durumundayız. Hatta durumundayım. Abimde yok ama.
Ya bende de var da benimki senin kadar değil yani.
Yani bugün çok dar bir e, pantolon giydim ki bacak bacak üstüne daha zor atayım.
Evet. Evet. Ama yine de.
Yoksa bu bölüm bayağı bağdaş kuracaktım şöyle yani. Yani kaf-, sadece kafam gözüküyor şöyle. Öyle oturacak.
Evet evet. Ya biz de stüdyoda işte düzeni oturtmaya çalışıyoruz yani. Sürekli bir yenilik peşindeyiz.
Aynen öyle. Feedbackler baş göz.
Evet yani yeni, buradan yenilik peşinde olan takımlara da bağlayalım.
Baş göz. Derhal, derhal.
Aynen. Yani bu sezon herkes getirdiği yeniliklerle Red Bull'u yakalama peşindeydi ama Red Bull Bambaşka bir araç yaptı. Senin de sidepodlar için güzel bir benzetmen vardı.
Evet.
Sonra baktım internette de popüler bir benzetme haline gelmiş. Aklın yolu bir.
Evet, kendi kendi orijinal yorumum olduğunu o yüzden sana ispatlayamadım. Ee, çalıntı yorum gibi duruyor.
Yok, estağfurullah.
Şöyle ki şimdi şeyin e, Verstappen'in biz yıllardır deriz ya böyle şey diye. E, köpek balığı refleksleri var diye.
Evet.
Öldürme içgüdüsü olarak yani.
Evet.
Katil içgüdüsü, katil köpek balığı içgüdüsü.
Hı hı.
Arabanın ne hikmetse şeyinde de ondan esinlenmiş, side podunda, hava alma kanallarında.
Evet.
Ondan esinlenmiş. Bildiğin köpek balığının ağzı gibi. Yani köpek balığı böyle aşırı aerodinamik bir yapıda, ağzı da aşağıda ve aerodinamik hiç bozmuyor.
Hı hı.
O şekil yapmışlar. Adrian Newey hocanın da, Adrian Newey üstad hocaların hocasının da şöyle bir yorumu olmuş.
Hı hı.
Zaten biz iki yıldır bu hani bu konsepti geliştiriyoruz. Takımlar bizi çok izledi, çok öğrendiler.
Evet.
Biz yine aynısını yaparsak aradaki fark kapanacaktı.
Aynen öyle.
Belli olmaz ama tabii.
Ama zaten şeyde de araç tasarımlarını konuşurken de bundan bahsetmiştik. Ya en öndeysen hiçbir şey yapmazsan birileri seni yakalar diye Adrian Newey bambaşka şeyler yapmayı tercih etmiş.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya şeye de baktığımızda şimdi, e, genel böyle üç günlük testler sonrası her takım işte yaklaşık hani üç yüz ile dört yüz elli tur arası, e, pistte kaldı.
Hı hı. Hı hı.
Ve, e, yarış tempolarına göre ve işte lastik performanslarına göre bir ayarlama yapıldığında Red Bull'un arkasındaki iki takım Ferrari ve Mercedes gibi gözüküyor.
Evet, evet.
Bazı analizlerde yarış temposunda sıfır nokta iki, bazılarında sıfır nokta dört, e, bir fark olduğu gözüküyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani her iki takım da aslında yani Ferrari'de Mercedes'te iyi bir, e, sezon öncesi test dönemi geçirdi diyebiliriz.
Aynen öyle. Max Verstappen de arkadan bağırıyor. Sesi gelmiştir. Ee, Max Verstappen şu an gridin hala en önünde gibi duruyor.
Evet.
Bu arada.
Aynen öyle.
Ee, Red Bull aracıyla beraber.
Hı hı.
Ama benim yine de tahminim e, ve şey ya tahminim demeyeyim yani testlerde anladığım kadarıyla Fe- e, Red Bull ve Ferrari Mercedes ikilisinin arasındaki fark biraz kapanmış gibi anladım ben.
Hı hı. Evet. Evet, evet.
Geçen seneki gibi böyle rezil rüsva bir fark yok yani.
Ha, bu arada şeyi de hat-, hatırladım Ata.
Neyi?
Biz bunu hak etmedik. Geyiği o Zavadanak dayıda değildi, şeydeydi. Bu Gürcü hamsisi videosu vardır ya.
Ha, picidir pic.
E, piştir piş, biz onu hak ettik mi ki Gürcü hamsisini hak edelim falan diye.
<laughs> Güzel.
<laughs> Bir dayı vardı.
Evet.
Evet, o oydu.
O dayının bu arada farklı ideolojideki kanallara farklı röportajları da var biliyor musun? <laughs>
<laughs> Gördüm evet. Adam kam-, tam bir kamera yüzü.
Aynen öyle.
Ekran yüzü diyebiliriz. Şimdi şeyleri Ferrari ve Mercedes'i aslında evet. Ya şeyi konuşuyorduk tam.
Hı.
Ee, geçen sene kadar fark olabilir de olmayabilir de konusunda aslında çelişkili ifadeler var.
Evet.
Yani benim okuduğum açıklamalarda.
Evet.
Yani Red Bull'un kesinlikle yine birinci takım olduğuna dair bir soru işareti kimsede yok.
Hı hı.
Ee, ama hani Red Bull dominasyonu ile ilgili şey olan, karamsar olan taraflar da var. Yani ben işte pilotlardan falan da benzer şeyler duydum.
Hmm.
Ama dediğin gibi daha az bir fark olabilir diyenler de var.
Evet.
Aslında bu hafta sonu göreceğiz biraz.
Yani şimdi mesela Red Bull hız sakladı diyen tayfa var. Ee, ki her testte herkes hız saklar zaten en iyi takımla.
Evet.
Ferrari'nin saklamadığını nereden biliyoruz? Yani hani underdog gibi takılmak istedikleri mesela Mercedes Mercedes niye şu an üçüncü takım?
Evet.
Geçen sene üçüncü takım değildi yani. Geçen sene üçüncü takım mıydı?
Testler, yani testlerde öyle değil ya. Geçen sene sezon sonu ikinci takım olarak bitirdiler puan sıralamasında ama evet evet öyle başlamamışlardı geçen sezon.
Yani geçen sene tabii ama şey olarak yani en iyi araç olarak yani. Öyle başlamamışlardı. O yüzden şey her şey inanılmaz değişebilir gibi düşünüyorum.
Aynen öyle. Tabii.
Ve burada bence ama testlerin en büyük kazancı biz yani F bir kitlesi açısından şey oldu. E, bütün bu takımların sıralamalarına geleceğiz ama e, Red Bull'un lastik kullanımı çok rahatsız edici bir seviyeye ulaşmış.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani lastiklere gerçekten bebek gibi bakmaya başlamışlar yani.
Hiç aşınma yok. Evet.
Yani bir yumurtayı Verstappen'e ver, dünyayı dolaşır gene o yumurtayı kırmaz o arabayla.
Evet. Aynen. Yani lastik aşınmasının çok iyi seviyede olduğu. Ek olarak da Ferrari'nin de geçen seneden daha iyi oldu ama tabii Red Bull kadar yine iyi olmadığı şeklinde yorumlar okuduk.
Evet tabii. Evet.
Ee, buradan şeye gelirsek de e, ha bir de sezon içinde de çok değişebiliyor dediğin gibi. Yani e, işte Aston Martin'in nasıl başladığını, McLaren'in nasıl başladığını hatırla geçen sene.
Hı hı.
E, bitirdikleri pozisyonları hatırla.
Tabii canım. Hele McLaren ya.
Aynen öyle.
Yani Aston tabii hani iyi, çok iyi başladı. Orta bitirdi ama McLaren en kötü başladı.
Evet.
Aynı bu seze- bu sezonun kimi gibi? Allah'ın belası Alpine'i gibi.
Direkt Alpine'e gireceksin. Dayanamadın. Gir hadi.
Ama benim o bunaltma köşesi başlasın o zaman.
Tamam buyurun. Atayla bunaltma köşesi başlıyor.
Şöyle, e, şimdi Alpine'in kötü olması bence çok sıradan bir olay değil. Bence şöyle bir durum var. Şimdi zaten ilk geçen bölüm e, pilotların o lansman toplantısındaki suratlarını falan görmüştük.
Evet.
Orada bir şeylerden kıllanmıştık zaten.
Evet.
Hani herkesin böyle yüzünden düşen beş yüz milyon parça. Alpine'in kötü gidişatı uzun süredir devam ediyor ya. Neredeyse iki bin on sekizden beri çok kötü gidiyor yani Renault sonra Alpine. Bu sporu bence çok kötü etkileyecek bir şey. Neden? Şimdi yarın bir gün Renault derse ki ya kardeşim zaten çok fazla paramız yok holding olarak. Şey biz e, motor sporları departmanını kapatma kararı verdik. Zaten başarı da alınmıyor. Bir de seneler sene devam ettikçe en kötü araba haline geldik falan.
Evet.
Kapattı gitti. Yarın bir gün Sauber gitti. Zaten onların da e, şeyi burnunda. E,
İşte Audi'ye satacaklar zaten.
ha yani ya da işte bir takım daha gitti diyelim. Ya Haas mesela çekildi. E ne yapacaksınız abi? sekiz takımla mı devam edeceksiniz? Ya Andretti'yi de almadınız.
Hı hı.
Bence Alpine'in en kötü araç olması çok ciddi bir tehlike.
Evet.
Ya çünkü mesela Williams zaten en kötü araç ya. Adamların hani tamam sekizinci yedinci araba olmaya çalışıyorlar ama onuncu araba olmak onların takımını kapatmasına bir sebep vermez yani. Ama Renault'da verebilir gibi hissediyorum ben.
Evet.
Ve bu çok ciddi bir tehlike.
Ee, yani Renault'da şöyle bir risk de, şey de var, dezavantajları da var aslında. Herkes motorunu farklı araçlarda test edip ve oradan ekstra data toplayabiliyor.
Evet. Tabii.
Renault motor üreticisi de kendi ve sadece kendisi kullanıyor şu anda.
Evet.
O yüzden bu bence gelişimlerini çok ciddi anlamda etkiledi.
Tabii tabii tabii.
Yani şey düşün, Red Bull'un bundan işte şey Honda'ya geçmeden önceki motor tedarikçisi Renault'ydu.
Aynen öyle. Renault'du tabii.
Ve yani e, şu an tek başınalar. Herhangi bir data toplayamıyorlar. Ciddi problem yaşıyorlar. O yüzden de onlar şu an son üçte gibi gözüküyor.
Aynen öyle.
Yani Red Bull'un Red Bull'un bir saniye falan arkasında gibi Sauber ve şeyle beraber, Alpine, e, Haas'la beraber.
Bence sonuncu. Stake F bir ve Haas'la beraber.
Aynen öyle.
Bence Haas'tan kötü bu arada ya Alpine. Ben testlerde öyle gördüm ya.
Olabilir.
Araba böyle şey zor duruyormuş gibi duruyor yolda yani.
Olabilir, olabilir.
Evet.
Yani şeylerde de zaten hani son tarafta bu üç takım var gibi gözüküyor. Aradaki takımlara gelelim. Aston Martin beşinci gibi duruyor.
Ama ve ha evet evet. Aston beşinci gibi.
Evet.
Doğru. Yo, devam edebilirsin.
Bir şey mi diyecektin?
Yo yo devam edebilirsin.
Ee, o Aston Martin'den sonra da e, Red Bull'un sıfır nokta dokuz civarı arkasında gibi gözüken e, Racing Bulls ve Williams var.
Evet, temassız arkadaşlar ve Williams'ın yeni yüzüyle işte James Vowles'un e, kalkındırmaya çalışacağı Williams herhalde o kadar da kalkınmış gibi durmuyor.
Williams'tan bir tık daha iyi bekliyor. Gerçi ama şöyle de bir şey var. Yani Aston Martin'in hemen arkasında olmasını bekliyordum. Oralardalarmış zaten. Fena değil yani.
Ama bence mesela bu senenin yani Williams'ın hak ettiği yer altı çok kötü gibi düşünüyorum.
Ya bence altı maksimum çıkabilecekleri yer Williams'ın zaten.
Ama Aston'un gelişimini Aston'un gelişimini düşün abi.
İlk beş belli gibi.
Yani Aston iki bin yirmi iki bittiğinde en kötü üç arabadan biriydi.
Evet.
Sonrasında beş ayda dört ayda acayip bir atılım yaparak üçüncü hatta ikinci arabaya çıktılar sezon başında.
Hı hı.
Williams niye yapmasın? Williams'ta çünkü bütün mentalite değişti ve Williams deli gibi bir yatırım aldı.
Evet.
Williams artık o eski fakir şey Frank Williams'ın, Claire Williams'ın o dandirik takımı değil yani.
Doğru. Doğru. Yani evet, bir gelişim var. E, zaten geçen sezon e, yaptıkları ciddi tasarım değişiklik, değişikliğinden sonra performansın artışını, özellikle Albon'un arabadan neler çıkarabildiğini gördük. O yüzden beklentiler arttı.
otuz puan mı ne aldılar ya? Kaç puan almışlardı Williams?
otuz, otuz puan almadı ya, daha az.
yirmi mi? Öyle bir, bir şey aldı ama yani.
Şöyle bakayım. Williams yirmi sekiz almış. Evet evet bayağı topladı.
Bayağı iyi, efsane ya. Son birkaç yılda aldığı toplam puan olabilir yirmi sekiz yani.
Tabii canım. Ya Russell Williams'tayken bir puan alacak diye her yarış bekliyorduk. Hani şey özellikle sen.
Q üçe kalıyordu, ağlıyordu falan böyle Russell.
Aynen öyle. Orada tabii ki ciddi bir e, şey var. E, beklenti değişimi de var.
Hı hı.
E, Yani şeyde geçen seneden aşırı aşırı farklı değil gibiyiz. Ya Alpi, yani şöyle ivmeler, iv, ivmeleri, yönleri değiştirememiş gibiler.
Evet.
Alpine aşağı doğru çakılıyordu geçen sezon içerisinde.
Evet. Daha da.
Yani ona devam ettiğini görüyoruz. Williams'ın bir tık daha kendini yukarı atabildiğini görmüştük. Ona devam ettiğini görüyoruz.
Hı hı.
Ee, burada da bu noktada da şeyi de söyleyelim. Sezon öncesi testlerde sizler de beğendiğiniz, performansını beğendiğiniz, e, ilgi çekici bulduğunuz e, konularla ilgili videonun altına yorumlarınızı ekleyebilirsiniz diyelim.
Tabii. Derhal.
Bu arada Williams'ta da benim e, şimdi Drive to Survive'da izlemeye başladım. E, işte bir beş bölüm falan bitirdim.
Drive to Survive bölümü gelecek bu arada.
Evet evet geldi.
iki üç güne gelir.
Aynen sezon başlamadan o, onu da.
Ben de dördüncü bölümdeyim şu an.
Aynen onu bitiririz. James Vowles bölümünü, yani Williams Haas bölümünde e, James Vowles'un profili, çizdikleri profil ben çok hoşuma gitti. Yani böyle bir yeni bir karakter ya hani e, önceki beş sezonda olmayan bir karakter.
Tabii. Evet. Bir de çok başarılı bir mühendis. Müthiş bir ekolden geliyor falan. Toto Wolff ekolünden geliyor.
Evet.
Ya o, o çok ilgi çekici. Benim çok hoşuma gitti o bölüm.
Ya bir de bir data oriented olması falan da benim hoşuma gitti biraz.
O evet, sen orada hoşuna gitmiş olabilir.
<laughs> Ama güzel böyle insan.
Ben de hiç sevmedim mesela. Full his. Mesela bakıyorsun, araba nasıl hissediyorsun? İyi, tamam.
Evet. Yani Gunther'i
Hani yok işte yavaşmış, bilmem neymiş, umurumda değil abi. İyi hissettiriyorsa o çok iyi bir arabadır yani.
zaten dördüncü bölümde işte Gunther'in tamamen hissiyat bakış açısıyla James Vowles'un tamamen data bakış açısının çatışmasını vermişler.
Aynen öyle.
Neyse o da gelecek. Orada da güzel tespitlerimiz var.
O detaylı konuşacağız. Evet.
Notlarımızı alıyoruz. Onu da bir sonraki bölümde getireceğiz. E, sezon başlamadan şeyi de söyleyelim. Fantezi ligimizi oluşturduk. Açıklamada linkini bulabilirsiniz.
Evet.
Tüm F bir Fantezi oynamak isteyenleri de ligimize bekliyoruz. Pitpod Ligi bu sene de sizlerle beraber.
Ee, şey takımları oluşturuyorlar Cuma'ya kadar, şey cumartesine kadar ya da Bahreyn yarışı.
E, sıralamalar cuma. Yarış, yarış cumartesi bu sene.
Sıralamalar Cuma. Bahreyn sıralamaları başlayana kadar takımlarınızı oluşturun değerli izleyenler. Takımları oluşturun ki sonrasında aman ben işte ilk hafta yarışamadım, aman bilmem ne oldu, benim puanım eksik kaldı olmasın.
E, ya bir ödülümüz de olur mu? Olur. Bir, bir şey, yani şöyle bir, aynen bir merch, hani mesela bizim bu giydiğimiz merchlerden falan.
Olur olur. Sezon gidişine göre değerlendiririz onu. İzlenmelere göre falan. <laughs> Oo, fena patlar bir merch ha.
Yani bir tane bir tişört hediyemiz olur minimum ama izlenmeler artarsa daha fazlası da <laughs> olabilir yani.
Kesin fe- Kesin Ferrari zaten. yüzde yüz Ferrari.
Ya kazananın istediği takıma göre bakarız ya.
Kazanan Ferrari istemiyorsa zaten kazanmasın bir zahmet.
E hadi bakalım.
Evet.
E, bunu da diyelim. E, fantezi duyurumuzu da yaptık. E, bir sonraki bölümümüz Drive to Survive olacak. E, Atay'la darlama bölümü devam ediyor olacak.
Bunaltma.
Onu ha, darlama değil pardon, bunaltma darlama.
<laughs> Bunaltma. <laughs>
Diyelim ve bu bölümü kapatalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yorumlar, videolar, beğeniler, e, abone olmalar hepsinden sizlerden beklentilerimiz var.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.